Yusuf Baran Korkmaz, Türkoğlu'nun 5 yıldır gündeminde olan SMA hastalığıyla ilgili. Türkoğlu'muzun 7'den 70'e herkes bugün burada kermesin açılışına katıldı. 3 gün sürecek. Yusuf Baran Korkmaz'ın hastalığı SMA. 2016'da büyük kardeşi o zaman doğmuştu ve SMA hastasıydı. Herhalde bir yıl 11 ay yaşayabildi. O zaman da çok uğraşmıştık. Değerli hükümetimizin katkılarıyla o zaman da destek olmuşlardı. Hatta şu anda SMA hastalığıyla ilgili hükümetimizde üst düzeyde çalışmalar yapıyor. O çocuğumuzu kaybetmiştik. Sonradan Yusuf Baran doğdu. SMA hastası şu anda ama kas erimesi başlamadı. Yurt dışında önemli bir tedavisi var ve 30 milyon kadar da ücreti var. Çocuğun doğumundan itibaren özellikle son birkaç aydır Türkoğlu ilçemiz Yusuf Baran için başta Türkoğlu Belediye'miz olmak üzere esnaflarımız, siyasi ilçe teşkilatlarımız, yani tabiri caizse herkes Yusuf Baran'ın ölmemesi için, tedavisinin yapılabilmesi için seferber olduk. Bugün de kermesi açtık. Bütün Kahramanmaraşlı hemşerilerimizi, Türkoğlu'muzu Yusuf Baran'a nefes olmaya davet ediyoruz. Tabii hükümetimiz, Sağlık Bakanlığımız tanesi 78 bin euro olan aşıları, iğneleri tedavi için yapıyor. Yani Türkiye'deki bütün SMA hastalarına yüklü miktarda bu konuda destek veriyor. İki tane aşısı oldu. Yine devam edecek bu aşılar. Tabii bu aşılar tedaviden ziyade sağlıklı kalmasını sağlıyor. Yurt dışındaki tedavisini yaptırabilmemiz için Yusuf Baran'a destek olmamız lazım. Fakiriyle, zenginiyle herkesin nefes olmasını istiyoruz. İnşallah onun büyüyüp askere gitmesini, vatanını, devletini, bayrağını, milletini seven idealist bir genç olarak görmek istiyoruz. Annesi, babası, ailesi canhıraş çalışıyor. Tabii buradaki örnek davranış Türkiye'deki birçok SMA hastasına da bence örnek olacak. Bizler başta olmak üzere Yusuf Baran için maddi manevi Her anlamda destek olmaya devam edeceğiz. Allah'ım ona uzun ömürler versin. Onu kaybetmek istemiyoruz. Herkes harçlığı da olsa Yusuf Baran'a destek olmasını istiyorum.
Sağ olun.